Şehrin e, sanatçı üzerine e, pek çok etkisi vardır. Yani me- mekanın sanatçı üzerindeki etkisi onun işte bir takım öğrendiklerinden çok daha farklı, çok daha etkilidir. Ben şuna inanıyorum, mekanın da ruhu vardır. Çünkü insan kendi ruhuyla o mekanın ruhunu örtüştürdüğü zaman bambaşka bir dünya açılıyor önüne. Dolayısıyla benim çocukluğumun büyük bir kısmının geçtiği Ankara'nın benim sanatım üzerinde, şiirim üzerinde elbette büyük etkileri olmuştur. bin dokuz yüz elli üç yılında Niğde'nin Bor kazasının Balcı köyünde doğdum. on yaşına kadar köyde kaldım. Annem, babam okuma yazma bilmez. Babam okuma yazmayı askerde öğrenmiş. Babam seyyar halı satıcılıkla evi geçindiriyordu. Beni ilkokula gitmeden bana okuma yazmayı öğretmişti. Bu arada e, abim evlendi. E, o onun e, eşi de okuma yazma bilmiyordu. E, babama mektup yazmış, Ankara'ya Arif'i gönderdi, yengesine bakkala falan gitsin, yardımcı olsun diye. Ben o yaz Ankara'ya geldim, Balgat'a, Çukurambar'a. Çukurambar o zamanlar bir gecekondu semtiydi. Ve e, okullar açılma zamanı abim dedi, sen burada oku, göndermeyelim köye dedi. Ve Balgat İlkokulu'na yazıldım. İlkokulu, ortaokulu Balgat'ta okudum. Ee, bir yıl Cumhuriyet Lisesi'ne devam ettim. Daha sonra tekrar e, Bor'a döndüm ve Bor Şehit Nuri Pamir Lisesi'ni bitirdim. Üniversite hazırlık sınavlarında İlahiyat Fakültesini kazandım ve e, İlahiyat Fakültesine kayıt yaptırdım.
Tabii e, babamın durumu iyi olmadığı için e, Niğde'den bana para gelmiyordu. Çalışıp okumak istedim ve ilahiyattan ayrıldım çünkü devam zorunluluğu vardı. Türkiye Çimento Toprak Sanayi'nde e, kütüphane memuru olarak işe başladım ve o yıl girdiğim üniversite sınavında da Gazi Eğitim Enstitüsü Türkçe bölümünü, akşam bölümünü kazandım. Akşam okula gidiyordum, e, e, gündüz de çalışıyordum. E, hem üç yıllığı hem de e, dört yıllığa tamamlanan fakülte şeyini bitirdim. Halk Edebiyatı dalında yüksek lisans yaptım. Kırıkkale Üniversitesi'ne başladım. doksan üçte yeni açılmıştı üniversite. üç yıl orada öğretim görevlisi olarak çalıştım. yirmi sekiz Şubat'ta tekrar her şey alt üst olduğu için ayrılmak zorunda kaldım ve daha doğrusu yirmi beş yılım dolduğu için emekliye ayrıldım. Başkent'ten gelen, Başkent Üniversitesi'nden gelen teklif üzerine de Başkent Üniversitesi'nde başladım ve yirmi iki yıldır orada çalışıyorum. bin dokuz yüz yetmiş ikide e, İlahiyat Fakültesi'ne geldiğimde e, Nuri Pakdil'le tanıştım. E, Edebiyat Dergisi'yle tanıştım ve e, Edebiyat Dergisi'nde yazmaya başladım. E, Nuri Bey'le tanıştıktan sonra e, ilk şiirim bin dokuz yüz yetmiş dörtte Edebiyat Dergisi'nde Denizli Giymek adıyla çıktı. Ondan sonra da derginin e, şairi, yazarı olarak e, bin dokuz yüz seksen dörde kadar e, çalışmalarımı orada yayınladım. Derginin aynı zamanda e, sahibi sorumlu müdürlüğünü de yaptım. O şiir de şöyle bir şey. Benim o güne kadarki e, okuduklarım ve e, İslam coğrafyasının bendeki karşılığı olan duyguların ve benim bu çağda, bu yüzyılda yaşayan bir insan olarak e, aramızdaki şeyin, e, bağın ne ölçüde olduğunu e, yansıtan bir şiirdi. Dolayısıyla hem geçmişi e, bugüne taşıyan, e, bugünkü ruh halimizi de, bugünkü e, durumumuzu da e, içinde barındıran e, bir e, yapısı var o şiirin.
Denizi giymek, yüklüdür düşler, kan kan morumsu ağıtlarla, çiçekler Endülüs sabahları erken açar. İner kıyılara güzeller Merve'den, Dicle akar bu öykü akşamlara, akşamlar, bir de İstanbul'un belki, çocukçadır güzelliği. Ama bu çocuk bin bedir yaşar yüreğinde. İstanbul'un yüzü çizik çizik olsa da, kınadır rengi denizin, ana elinden düşen. Endülüs yaşlandıkça iyot kokar. Öfkemiz sevgimizden sıcak şimdi. Edebiyat dergisi e, bu anlamda benim e, hem dünya görüşümün oluşmasında hem sanatımın gelişmesinde bir merkez e, işlevi gördü. Nuri Pakdil'le kırk yedi yıl bulan bir arkadaşlığımız, yol arkadaşlığımız oldu. Nuri Pakdil bir süre İstanbul'da yaşadı. Ben Ankara'da dergiyi yönettim. Derginin başında bulundum. Şiirin kandilleri. Soluk soluğa bir tren geçer, bırakır gider akşamı. Taşır seni yağmurun, hüznün, taşlaşmış sokaklarında uçurum. Bin yıllık bir ezgidir şiir, acıyı kayda geçirir. Güneş öylece üstünde dağın, sen denizi yarıyorsun şimdi. Bıçağı biler gibi, ekmeği böler gibi, tükenen bir şey mi akşam? Bir tren soluk soluğa geçer. Ankara'da en çok e, kitap evlerini e, seviyorum. Yani kitap evlerini her hafta, hafta sonlarını kitap evlerinde gezerek geçirdik. E, tabii e, yazma noktasında benim bir yer e, sorunum, tercihim olmazdı. Yani ben dolmuştu otobüste de yanımda küçük defter taşıyarak e, yazacakları bir not alırdım ama e, genellikle de e, Gençlik Parkı'nın işte sessiz bölümleri yazma, yazmak için seçtiğim yerler olurdu.
Gençlik Parkı'ndaki Söğüt Altı Kahvesi, orada daha çok e, şairler, yazarlar, e, sanatçılar toplanırdı ve oranın da e, bir merkez insanı vardı. Mesela rahmetli Fethi Gemuhluoğlu İstanbul'dan geldiğinde Ankara'daki şairleri, sanatçıları orada toplar, orada çaylarını içerler, orada sohbet ederler. İşte yazılar, şiirler orada tartışılır. Oranın da böyle bir entelektüel yanı vardı Söğüt Altı olarak. Yani Ankara'nın aslında bir sanatçıyı besleyen çok bir yanı yok. Tabii Ankara'da sadece kitapçılar değil, bir takım mekanlar da bizim için önemli. Örneğin dergi. Vaktimizin edebiyat dergisi, vaktimizin çoğunu geçirdiğimiz bir mekandı. Yine Mavera dergisi keza öyle. Ve Saatçi Musa'nın dükkanı hem gençler için, yani üniversitede okuyan öğrenciler için, hem de işte Ankara'nın bir takım muhafazakar bürokratlarının, memurlarının toplandığı, hatta siyasilerinin, yani Erbakan bile gelirdi oraya. Hacı Bayram ayrı bir ruhaniyeti olan bir mekandı. Oradan işte Ulus'a gelip hele Kızılay'a indiğinizde tamamen e, o e, nedir e, e, maddi bir dünyanın içinde e, hemen kendinizi orada konumlandırırdınız. Ama orada o manevi hava vardı. Oranın dini kitaplar satan bir şeyi var işte. İnsanlar işte ziyarete geliyorlar Hacı Bayram Veli. O ilk dönemleri, yani bizim gençliğimizdeki dönemi daha yalındı. Şimdi biraz betona, mermere boğdular. O şeyi, güzelliği kayboldu. Fatih Kitabevi ilk açıldığı Zafer Çarşısı'ydı ki Zafer Çarşısı o zaman Kitapçılar Çarşısı olarak bilinirdi. Fatih Kitabevi de yine üniversite gençliğinin, okur yazar kesimin uğradığı, uğrak yeri, ayaküstü işte kitaplara baktığı, sohbet ettiği bir mekandı. Daha sonra Zafer Çarşısı bir süre kapandı, tadilat yapıldı falan, oradan çıktı. Adilan'da bir yere taşındı. Bir süre orada sürdürdü. Şimdi şeyde hamam önünde bu eski Ankara evleri restore edildi. Onlardan birini belediyeden kiraladı ve orada sürdürüyor çalışmasını.
Fatih Kitabevi. Felsefe uçuyor hadi. Gözlüğün kitap çarşısı. Gülüşün düşmüş kapaklara. İnsan okudukça vadi, yazdıkça ırmaktır hadi. Kırık dökük dişlerin, düşlerinle gülüyorsun hadi. Sıfatsızdır her halin. İnsan bu kadar yalın olmalı. Gecede yıldız misali. Hüzün mü büyük, yaşın mı? Tarihten daha eskiyiz hadi. Kapaksız kitaplar gibi. Yazan kimdi? Yazılan neydi? Gidiyoruz işte. Hoşça kal hadi. Benim e, şiirimin, e, sanatımın e, en e, hareket noktası çocukluğumdur. Çocukluğumdan aldığım izlenimlerdir. E, e, bugün bile yazdığım mısralarda çoğu zaman o çocukluğumdaki duyguları yansıtırım. Dolayısıyla e, bende iki yönlü bir etkisi olmuştur Ankara'nın. Bir, benim işte e, sokaklarını, caddelerini, işte parklarını bildiğim bir Ankara, üniversite öğrencisi olarak yaşadığım, ideolojik bir e, tavır içerisinde yaşadığım, algıladığım bir Ankara. Bir de göç alan bir Ankara. Ee, Erzurum'dan, Sivas'tan, Kırşehir'den, Malatya'dan gelen, Çorum'dan gelen insanların birer mahalle oluşturduğu bir Ankara. Dolayısıyla bütün kültürlerin bir iz düşümünü yakalıyorsun. Bu e, dikkatli, algısı canlı bir sanatçı için önemli bir şeydir, kaynaktır. Ben bunlardan beslendim. Böyle bir e, şey olmuştur. Benim şiirim e, dünya görüşünden hareketle e, ortaya çıkmış bir şiir ama e, rahmetli Cahit Sıtkı Sarıoğlu'nun dediği gibi e, oradaki bir takım İslami e, değerler, motifler böyle işte bir e, ne bileyim fetva kitabında, bir vaaz kitabında olduğu gibi apaçık e, girmez. Yani ben on, o, o bilgileri, o menkıbeleri içimde e, E, değişime uğratarak, zihnimde onları onlara yeni biçimler vererek yeni bir kalıba döküyorum. Dolayısıyla benim e, o bilgiler bende bir duyuş olarak şiire yansıyor. Onun için de orada işte e, efendim hak geldi batıl zail oldu gibi böyle klişe laflar, e, şeyler, hadisleri alıp oraya yerleştirme gibi değil. Ama e, o sözcükleri, sözcüklere verdiğim anlamların ötesine geçmeye kalktığımızda bir İslami özü her şiirden anlayan insanlar görebilirler. Ama bu zaten şiir o tür bir söyleyişi de kabul etmeyen bir şeydir. Yani siz, şiir bir söz sanatıdır ve herkesin konuştuğu sözcüklerden siz bir sanat ortaya koyacaksınız. Dolayısıyla o sözcükleri an, yeni anlamlar ekleyeceksiniz, yapısına e, mecazi e, anlamlar, duygular katacaksınız ki orada o şey, e, duygu size ait, e, sizden çıkan bir duygu halinde okura ulaşmış olacak. Yani okuru bir kere bir çarpması lazım, bir okurda bir elektriklenme yapması lazım. Bunu yapabilmesi için de standart dilin üstünde bir e, dil kullanmanız gerekiyor. Hüznü akşama lehimlediğin bu yağmurun altı. Bir ölünün uzanışı orada, birden kesilen poyrazdan sonra. Bir daha hiç dönmeyeceğimiz, ölüye sarılan gecenin ağıtı. O senin gözlerinin çıkmaz sokak derinliği, bu yağmurun altı. Hala bir mektup mu beklediğin? Oysa tüm adresler yanlış. Nuri Pakdil'in sanatçı olarak e, Türkiye'de yani e, hem şiir açısından hem de denemeler açısından çok farklı bir yanı vardı. Kendine özgü e, bir üslubu vardı. O e, sözcüklere yüklediği anlam, o sözcükleri kullanmadaki e, e, estetik e, cümleleri ilk anda okuru bu metinleri anlama noktasında zorlayan bir yapısı vardı. Fakat e, onun bir takım temel e, kavramlarını e, ve hayatını e, bildiğinizde e, o cümleleri çözme imkanına sahip oluyorsunuz. Sembolik bir anlatımı vardı.
Edebiyat Dergisi on beş yıllık yayın hayatına bir Ocak bin dokuz yüz seksen dörtte Nuri Pakdil'in devrimci kararıyla sonlandırdı yayın hayatını. Bütün kitaplar, dergiler Akay Yokuşu'nda, Demirler Pasajı'nda çeşitli direklere, efendim duvarlara el ilanları yapıştırılacak, yapıştırılarak Edebiyat Dergisi ve yayınları okurlarına bedava verilecek duyurusu yapıldı ve daha çok öğrenciden müteşekkil olan kalabalık Akay Yokuşu'ndan o bakanlıklara kadar bir kuyruk oluşturdu ve o dergiler, kitaplar poşetlere konarak dağ, dağıtıldı. Tabii hüzünlü bir andır o an. Yani Nuri Pakdil aslında derginin kapaş, kapanışını da bir efsaneleştirmiş oldu böylece. O gün derginin kapanışıyla ilgili olarak Nuri Pakdil o güne dair güncesinde şu cümleyi kullanmıştır. Bugün bir Ocak edebiyat çıkmayacak. Nuri Pakdil. Namlusu hep sıcak silah, kurşunu aşk, tüm zamanların içinde akan uğultulu ırmak. Kayıp gidiyor toprak, su öldü, hava zehir, bitler, bitler, putlarla bitler, kirli mülkiyet, kara siyasa, onunla sorgulandı edebiyatta. Atlar, atlar, narin atlar, saatlerle yarışır zahir, kalbi olan arayan süvari. Edebiyat Dergisi bin dokuz yüz seksen dörtte kapandıktan sonra büyük bir boşlukta buldum kendimi. Yani o benim bir idealimdi, bir ufkumdu. Yani o dergi varlığımın sebebi, yani başka bir dünyam yoktu derginin dışında. Ee, ve iki yıl yazamadım. Bunalıma girdim. Başka dergilere de gönderemedim. Daha sonra İstanbul'da Ali Haydar Aksal arkadaşlar, işte onlar bir Yedi İklim diye dergi çıkartmaya başladılar. Onlar orada şiirlerimi yayınlamaya başladım ama edebiyattaki tadı alamıyorum. Yani orada yayınlasa bile o coşkuyu alamıyorum. Bir süre orada yazdım Yedi İklim dergisinde. Daha sonra edebiyat ortamında yazmaya başladım Ankara'da. Daha sonra da edebiyat ortamının yönetmeni oldum, yöneticisi oldum. Orada yıllıklar çıkarttık, şiirler yayınladık.
Tek başıma Edep Dergisi'ni çıkartmaya başladım. Edep Dergisi'nin e, ilk bir, bir yılında aylık dergide e, şöyle oldu. Yani dergi çıkınca işte eski şair arkadaşlarım, dostlar şiir göndermeye başladılar. Ben de onları reddedemedim. Ama giderek dergi işte ortalama bir dergi haline gelmeye başladı. Yani o arkadaşlar bende de yazıyor, orada da yazıyor. Yani bizim bir ilkemiz vardı. Bir dergide yazan bir başka dergide yazmaz. Baktım olmayacak. Dedim ki ben artık dışarıdan şiir yazı almıyorum dedim. Ve on iki Müstahar isimli dergiyi her ay kendim doldurarak beş yıl sürdürdüm. altmış bir sayı çıktı dergi. Şimdi dergilerin şöyle bir özelliği olmalı ki bir anlamı olsun. Yani dergi mutlaka bir şair yetiştirmeli, bir denemeci yetiştirmeli, bir hikayeci yetiştirmeli. Bunun yetişme, bunu yetiştirme tarzı da dergiyle organik bir bağının olması lazım insanın. Yani bir genç gelip o dergi dergiye sahiplenmeli. O dergideki sohbetlere, o dergide o dergiyi yöneten kişinin sanat anlayışına, öğütlerine kulak vermeli. Dolayısıyla e, orada e, daha kısa sürede sanatını olgunlaştırma, yol alma e, şansına sahip oluyor. Bir okul işlevi görüyor o, o dönemin dergileri. E, ve e, aslında Türk Edebiyatı dergiler edebiyatıdır. Yani şairler önce dergilerde şiirlerini yayınlarlar, daha sonra kitap olarak çıkar. Hikayeciler keza öyle. Onun için e, dergi Türk Edebiyatı'nda önemlidir. Bu Tanzimat'tan beri de böyledir. Yani bütün e, yazarlar, şairler dergilerde yetişmiştir. E, Şiirimin Şehirleri adlı kitabıma verilen bir şiir ödülü var Türkiye Yazarlar Birliği'nin. Bir de işte e, e, Üstad Necip Fazıl adına düzenlenen e, şiir ödülünü aldım. Daha doğrusu e, Türkiye'de pek çok ödül kurumu var ama ben hiçbirine şey yapmadım. Müracaat etmem ve ödülü de çok anlamlı bulmam. Necip Fazıl'ın e, benim hayatımda çok önemli bir yeri olduğu için o ödülü ben onur kabul ediyorum.
Tabii köyde kalmış olsaydım, e, diğer kardeş, benim dışımda diğer kardeş hiçbiri okumadı. Daha doğrusu okutamadı babam. Ben de okumayacaktım. Ne, ne olacaktım? Belki işte bizim Niğdelilerin e, en büyük mesleği hurdacılık ya da e, mobilyacılık, halıcılık. Ya onlardan birini yapacaktım ya da e, ne bileyim işte hurdacı olacaktım. Ama şu da var, e, yani onları yapsam bile bir süre sonra ben, benim o içimdeki yazma e, coşkusu e, e, bana yine bir şeyler yazdıracağı umudundaydım. Yani bana bir yol çizeceği, e, mesela Edip Cansever kuyumcudur. E, ama işte şair, e, meslek ne bileyim belki mobilyacı olurdum da yine şair olurdum ya da o işi iki yan iş olarak yapardım.